Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün TRANSFORMERS çekilişlerini yapacağım. Bakalım şuradan bonus jeton hemen geleyim. Ne kadar istiyor? 250 elmas hemen şey yapıp geliyorum. Tamamdır. Hemen dönelim buraya. Bunların hepsini geri alıyorum. Kaç istiyor? 250 elmas harca görevi var bir de üstüne. Burada sesler mi kapalı? Dur açayım hemen. Tamam, sesleri açıp geldim. 11 tane biletim var. Bir 10'lu çekiliş yapalım. 6 çekiliş sonra epik veya daha kaliteli kostüm ne ya? Öyle mi yapsak acaba? Neyse bir 10'lu çekelim. Giriş sırasını tekrar göstermem. 10 tane bilet kullandım. Ne vereceksin? Lightborn verdi. Hangisine? Tegi mi? Gerçekten mi? Bak. <laughs> Oynamıyorum ki. Neyse Lightborn çıktığına sevindim. Güzel. Başka ne verdin? Dairot 269'luk. Sevdiğim bir kahraman. Olur. Başka ne verdin? Başka hiçbir şey yok. X-Borg vermiş. Bir de Hilda vermiş. 2, 3, 8. Allah Allah. Onun dışında ne verdin? Tamam. Bu ne? Grafiti ne yapayım ya? 1800 elmasım yok ne yazık ki. Şu günlük %50 indirimi de kullanırım buradan. Ne vereceksin? 2 pot. Tamam. Bir tane daha. 112 de bir şey yapalım. Harcayalım. Tamam. Buradan ödülleri de alalım. Dur şuradan gidiyorduk. Bonus jeton. He, daha 250 elmas harcamamışım bu arada. Tamam. Olan kostümleri veriyor ya. Lütfen düzgün bir şey ver artık. Bir tane daha çekeceğiz. Bu sefer bingo olacak. Ya iki kere Tigreal Lightburn verdi. Şaka mı bu? Niye aynısını iki tane? Aha bingo hangisi gelecek? Popol ve Kupa mı bu? Ona benzettim. Tam bilmiyorum ama. Aynen Popol ve Kupa. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Güzel. İyi kostüm aldık. Tamamdır. Tamam. Tigreal Lightburn verdi iki kere ya. O zaman bir daha bir şey yapmama gerek yok burada. Zaten ben bingomu da tamamladım. Bir daha para yatırmam buraya diye düşünüyorum. 1125 elmas yatırmak istiyorum aslında.
Şimdi şuradan ödül havuzuna bir bakmak istiyorum. Popol Kupa çıktım. Keşke şuradan Xbox çıksaydı ya. Oynadığım bir şeyde. Kolektörlerden çıkmadı. Lightborn'dan Tigreal ile Alucard varmış zaten sadece. İkisini de oynamıyorum. Epic çıksa daha mutlu olurdum. Special da çıkabilirdi mesela. Elite. 269'luktan da bayağı olmayan var. Kostüm kaydı. Buradan kaç tane kostüm aldım şu ana kadar? 13. Ama bunlar zaten 2, 3, 4, 5, 6 tanesi zaten bende olan kostümden çıkmış. 50 çekilişte ne veriyorsun? Yani devam gerek yok sanki. Etmeyelim. Başka neyimiz var? Hemen tüm etkinliklere bakalım. Harmonia'yı arındır. Bunları alalım, toplayalım buradaki şeyleri. Toplan scroll. Hadi. Bunları da toplamak tek tek çok şey ya, sıkıntılı. Şuraya oyuna keşke şöyle bir özellik gelse. Hani şunları topluyoruz ya, bir iki saniye beklesin şu bildirimi vermek için. Hani aşağıdakini toplayınca tekrar 2 saniye bekleme süresine girsin. Hepsini bir kere toplayalım, bir kere bildirim versin. Böyle çok sinir bozucu oluyor. Tamam, bugünlük toplayabileceğim hepsini aldım. Şöyle hepsini alalım ve bu sefer Rafael'in kostümünü alacağım. Mia çık buradan. Küçük amblem sandığı. Buradan Rafael'i alalım. Snap mi bu? Bununla da bir kostüm video gelir herhalde.
Acı olmaz.
Telefon mu var orada? <laughs> Çok iyi olay. Bundan sonra ne veriyor? Atomic Pop Doğu kişi efekti. Gerek yok. Şu All Star Festival'inde ne var? 235. Başka bir şey yok sanırım artık oyunda. Şu tüm ödülleri toplayalım. Ne verdin? 30 yıldız üyelik parçası. Aslında şuradan elmas harcasak mı? Ne diyorsunuz? Ne verdin? 60. İyiyim. Olur. 10 elmas daha harcayalım burada. 15. İyi yani en azından şeye çıkıyorsun. Ne denir? Artıya geliyor. Aa, 90 çok iyi. 50. Yok ya, bu kötü oldu. Yine yıldız üyelik parçası mı? Yok, şafak kristali. Bak şu sağ üstte gözüküyor bu arada şey çıkınca. Parça çıkınca. O artıyor. Bakın 345. Yok şimdi artmadı. Oğlum yıldız üyelik ver artık. Çok harcadım. Artık yıldız üyelik istiyorum lütfen.
Yıldız üyelik verir misin lütfen? Hadi. 150. <laughs> Oğlum yıldız üyelik şeyi verme puanı. 345'ti bak 405 oldu. 60 tane verecek şimdi. Aynen. O da küçük bir hile. Keşke öyle gözükmeseydi yukarıdan. Ya 30 verdi şimdi. 30 ne? Yine verdi galiba. 495 miydi yoksa? Yok, 60 tane vermiş. Bakmayacağım artık oraya. Oraya baktıkça ondan veriyor. Bak buraya çok fazla elmas harcadım. Lütfen yıldız üyelik ver artık. Bir yıldız üyelikten fazla harcadım buraya. Hadi. Vermiyor ya. Benim şansım yok galiba. Şöyle yapalım. 3 tane açayım. Bir tane daha üçlü açacağım. 40 tane elmasım yokmuştur. 3. Hadi ne olur ver artık. Heh, sonunda yıldız üyelik verdi ya. Çok pahalıya geldi diyeceğim. Ama uyguna geldi çünkü bak şimdi. Şuradan kaç elmas harcamışız? Hemen hesaplayalım. 500 değil. 430 elmas harcadım. Zaten normal 450. Bir de 300 almış olacağız onunla. Bir sürü ödül aldık üstüne. Edith'in yeni yıldız üyelik kostümünün renklendirilmişi.
Ben İlkel Yıldırım Rahibesi ve tüm kötü tanrıların avcısıyım.
Bununla da bir video çekerim. Ne verdin başka? Tam başka bir şey yok. 855 zaten alabileceğim bir şey yok. Bu kadar. Burada ne var ya? 31 yıldızmışım şu anda. Ha, Lightborn çıktı ya. Nerede Lightborn? Transformers. Burada geldi bu arada. Güzel. Lightborn nerede? He, orada bir şey vermemiş zaten ama artık ikisi var. Güzel. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur, burada ne kırmızı şey yanıyor? Bonus jeton. He, bunu da harcadık. 3 tane daha oldu. Ne vereceksin? Oğlum kostüm var artık. Aurora verdi kostüm olarak. Onda 7 tane şey değişti. Bak bir verdi şimdi de. Of of. Şu kostüm kaydına bak. Aşırı kötü ya. Neyse Popo'yla da bir video çekeriz. Şu 10 çekiliş yapmak isterim aslında. 1000 elmas kaç lira yapıyor? 205 lira. Yani değer mi bilmiyorum. Sonuçta 2 tane olan kostüm de atabiliyor. O yüzden devam etmek istemiyorum ama. Görüşmek üzere. Bay bay.